Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki tabloda Serhat'ın bir para birimini yaptığı yatırımlarla ilgili tuttuğu notlar gösterilmiştir. Notların bir bölümü mürekkep damlatıldığı için 3. alışın kaç lira olduğunu görünmemekte. Ancak tüm yatırımın ortalamasının 13.75 lira olduğu bilinmektedir. Mürekkep damlamasının altına yazan sayı kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim. Birinci alışta 20 TL'den 100 adet alırsan çarparsan ne gelecektir bunun cevabı? 2000 TL buna verdim. Artı 15 TL'den alış yaptığıma göre 15 çarpı 1000'den ne gelecektir? 1500 TL buna verdim. Diğerinin alışına x dersem 200x. Sonrasında toplam kaç tane alış yaptım bakın 400. Ortalamanın ne gelmesi lazım? 13,75. Şurayı toplarsam 3500 artı 200x bölü 400 ne gelmeli? Bu da 1375 bölü 100'dür. Şu 2 0, şu 2 0'ı götürsün. 1375 ile hemen 4'ü çarpalım. İçler dışlar çarpımından. 4 kere 5 20, elde var 2. 28, 30, elde var 3. 12, 15, elde var 1. 5500 yapar. Şu ikisini çarptım. 5500 yaptı. 5500'den 3500 çıkardım. 2000 eşittir 200x'ten x buradan 10 gelir.